Merhaba değerli izleyicilerim. Bugünkü videom yeni piyasaya çıkmış olan AWOX Smart T V'nin kanal kurulumu nasıl yapılır, onun hakkında bilgi sunmaya çalışacağım. Televizyonumuzu ilk açtığımızda bu şekilde sinyal yok uyarısı alıyoruz. Kumandamızın üzerindeki menü tuşuna basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk açtığımızda sol üstte görüyorsunuz şu dişli çarkın olduğu yerde olmamız lazım. Kumandanın sağ sol yönleriyle buranın üzerine geliyoruz. Ayarlar, e, televizyonu karasal olarak kullanacak olan ayarlar, ses ayarları ve şurada gördüğünüz saat ayarları, cihazı kilitlemek istediğiniz bölümleri kilitleme ayarları gibi. Bizim ilgilendiren konu en baştaki dişli çarkın üzerindeyken sol sağ tuşlarıyla ve şu çanak, çanağı görmemiz gerekiyor. Aşağı tuşuyla bunun üzerine sağ sol yapıp buranın üzerine geldikten sonra aşağı tuşuyla en altta gördüğünüz gibi çanak anten ayarının üzerine geliyoruz. Ve kumandanızın ortasındaki tuşa Enter tuşu veya kimi kumandalarda ok, ok şeklinde yazar. Onu OK tuşuna bastıktan sonra yeni bir yere yönlendiriliyoruz. Burada da gördüğünüz gibi en üstte Hotbird, Astra. Hotbird Avrupa yayınlarının uydusu oluyor. Burada uydu tercihi yapmamız gerekiyor. Astra yine Avrupa, Alman kanalları, Astra iki A bir E şeklinde. Nilesat'ta Arap kanalları ve Kuveyt kanalları olan bir uydu. Eutelsat'ta Digiturk'ün, özellikle Digiturk'te kullanılan bir uydu. Biz aşağı doğru devam ediyoruz. Hotbird, Astra, Nilesat, Eutelsat şeklinde aşağıya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi on ikinci sırada TürkSat var. Aşağı tuşuyla on ikinci sıradaki TürkSat'ın üzerine gelince kumandamızın sağ tuşuyla sağ tarafa geçiş yapıyoruz. Ve burada bazı ayarlarımızı gözden geçirmemiz e, kanal kurulumumuz için avantajlı olacağı için burası hakkında biraz bilgi paylaşmak istiyorum. Ve özellikle de cihazlarının e, kumandasından ayarlarını karıştırmış arkadaşlar için de çok faydalı olacak bir bölüm. Cihazlarındaki problemleri giderebilme amaçlı. Burası önemli bir yer. Burayı paylaşmak istiyorum. L N B tipiniz dokuz bin yedi yüz elli on bin altı yüz olması gerekiyor. Eğer farklı bir değer görüyorsunuz bunu düzeltmeniz gerekiyor.
Bir alta indiğimiz zaman L N B kuvveti diyor. on üç on sekiz volt şeklinde. on üç dikey olan parametreleri, on sekize yataydaki parametreleri, frekansları görür. O yüzden sadece on üç ve on sekiz olmaması gerekiyor. on üç slash on sekiz V olması lazım. Hem dikey hem yatay parametreleri taraması açısından. yirmi iki kilohertz dediğimizde buranın da aktif olması gerekiyor. on konumunda olması gerekiyor. Ton patlamasını geçiyoruz. DiSEqC denilen bölüm, burası önemli. DiSEqC dediğimiz santral sistemi, merkezi sistem kullanan kişilerin L N B'nin kesinlikle L N B bir şeklinde olması gerekiyor. Cihaz fabrika çıkışında L N B bir şeklinde piyasaya sunulur. Olası bir durumda eğer ki bu L N B bir şeklinde değilse, L N B iki, üç, dört veya kapalı şeklinde ise bunu düzeltmeniz gerekiyor. L N B iki, üç, dört farklı uyduları yükleme amaçlı kullanılır çoklu sistemlerde. Sadece santral sistemi olarak değerlendirmemiz, değerlendirmemiz uygun değil. Müstakil yerlerde çoklu çanaklar olabiliyor. iki veya üç şeklinde çanaklar olabiliyor. Buradaki ayarları da TürkSat'ı seçtiğimiz zaman solda gördüğünüz gibi TürkSat'ı seçtik. Diğer uydularımızdan birileri varsa müstakil yerler için veya sitelerde çift uydu kurulumları için burada seçmeniz gerekiyor. Birinci sırada Hotbird vardı. Genelde sitelerde, apartmanlarda iki tane çanak kurulur. Ancak son dönemlerde Hotbird artık kurulmuyor. Çok çanak sistemi olan kişiler hangi uydulara dönükse çanakları o uyduları seçip çoklu tarama yapabilir. Ve burada zaten L N B biri TürkSat kesinlikle seçmeniz gerekiyor. Eğer ki tek çanağınız varsa kapalı konumda da olabilir ama L N B bir konumundayken de kanallarınızı yüklemeyi sağlayabilirsiniz. Kanallarınızı yükleyebilirsiniz. Onun için kapalı konumda seçmemeniz avantajınız olacaktır. DiSEqC bir nokta bir dediğimiz bunu seçmenize gerek yok. Bu hiçbir şeklinde olabilir. Motor denilen bölümde motorlu çanak kullanan kişiler için geçerli. Bunu aktif duruma alırsanız motorlu çanağı olan arkadaşlar bunu açması gerekiyor. Ve altta tek kablo ayarı diyor. Bununla ilgili de frekans seçimi yapıyoruz. Burasını da geçiyoruz. Altta gördüğünüz gibi mavi bir sembol var. Yanında tara e, yazıyor. Biz buradayken kumandanın üzerindeki mavi tuşa basarak da tarama yapabiliriz. Dilerseniz kumandanın üzerindeki ortada bulunan Enter tuşuna bak basarak da tarama yapabilirsiniz. Burayla ilgili ayarlar buraya kadar. Bunu yaptıktan sonra Enter'a basıyoruz veya kumandanın üzerindeki mavi tuşa basıyoruz.
Evet, burada da ikinci olarak e, yapmamız gereken önemli bir ayar daha var. Arama ayarları diyor. Burada gördüğünüz gibi varsayılan, kör arama, varsayılan dediği cihaz üzerinde yüklü olan, yüklü olan T P'leri, frekansları aramaya yarar. Kör tarama dediğimiz daha hassas. Ancak bu kör tarama çok uzun sürer. Daha hassas, daha ince bir ayar yapar. Ve ardından bir de şöyle bir ağ tarama, ağ ayarları var. A, bu ağı seçerseniz bütün frekansları görmesini ve hızlı kurulum sağlar. Altta gördüğünüz kanal tipi hızlı şeklinde diyor. Bunu dilerseniz Free Scramble olarak da seçebilirsiniz. Bir alta geldiğimiz zaman e, servis tipini radyo, T V ve hepsi şeklinde var. Biz burada D T V'yi istiyorsak, sadece T V'lerin yüklenmesini istiyorsak D T V olarak ayarlamamız gerekiyor. Radyo ile beraber yüklemek isteyen arkadaşlar hepsini seçmesi gerekiyor. Bunu da seçtikten sonra kumandanın üzerindeki Enter tuşuna basıyoruz. Ortada bulunan OK tuşuna basıyoruz ve kanal taraması başlıyor. Cihazımız e, kanalların taramasına geçiyor. Şu an gördüğünüz gibi T V Programs dediği burada sıfır şeklinde D T V baktığımız seksen dört tane kanal şu an yüklenmiş durumda. seksen beş oldu ve yüz altmışa kadar şu an çıkmış durumda. Ve bunun bütün taramasını yapıp bitirmesini bekliyoruz. Bütün taramalar yapıldıktan sonra zaten televizyon otomatik olarak mevcut olan ilk sırada hangi kanal varsa o kanalı açacaktır. Videom buraya kadardı. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolardan da haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.